Edward Scissorhands yani Makas Elleri sonunda seyrettim. Bu filmde Johnny Depp'in en başarılı rollerinden bir tanesini seyrediyoruz. Filmin senaryo yazarı ve yönetmeni zaten sıra dışı ve genelde gotik edebiyat ile korku sinemasını birleştiren yapımlarıyla tanıyoruz. Makas Eller aslında yaşlı bir mucidin tamamlayamadan bıraktığı bir icadının hikayesi. Elleri makastan yapılmış Edward ki ona insan görünümünde bir varlık diyebiliriz, yalnız başına bir şatoda yaşıyor. Ama bir gün kendi isteği dışında gelişen olaylar sonucunda kendisini insanların arasında yaşarken buluyor. Makas Eller'in en iyi makyaj dalında bir tane Oscar adaylığı bulunuyor. Sembolik bir anlatımı seçen, oldukça sıra dışı ve toplumsal mesajlar içeren eğlenceli bir film diyebiliriz. Şimdi filmin içeriğinden ve vermek istediği mesajlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Öncelikle bence Edward'ın insan olmadığını unutmamak gerekiyor. Onun tırnak içerisinde yaratılışında Frankenstein göndermeleri olduğu net. Bu filmde seyrettiğimiz o yaşlı mucit de bir yönden Tanrı'yı taklit etmeye çalışıyor ama bu meydan okuması diyebiliriz. Tam olarak başarıya ulaşmadan adam bir anda ölüyor. Bu meydan okumayı bir tarafa bırakırsak film her yönden hem fiziksel hem de bir süre sonra filmin sonlarına doğru özellikle zihinsel yani mental olarak toplumdan dışlanan bir karakteri anlatıyor. Edward'ın şatosunun hemen yamacında alt tarafında kurulmuş kasabada dikkat ederseniz inanılmaz bir tek düzelik var. Evlerin rengi, insanların giysileri ve kasabanın sessizliği ve sakinliği insanların aslında olağan dışılıkları, farklılıkları pek de hoş karşılamadığını gösteriyor. Her şey monoton da olsa kendi akışındayken bir süre sonra bu akışı bozan ve düzeni alt üst eden birisi ortaya çıkıyor. Kasaba halkının Edward'a yaklaşım süreci dikkate almaya değer. Bunu incelemek gerekiyor. Önce yani en başta yabancıya yani farklı kişiye ya da varlığa karşı duyulan bir merak. Kim acaba bu? Onu yakından görmemiz gerekiyor. Nereden geldi? Elleri neden böyle? Bir sürü soru. Sonra barbekü partisi ve yabancının tehlikeli olmadığını görme. Hatta ona yakınlaşarak popülerlik kazanma gayreti. Onu eve davet etme, kendi evine davet etme ve yemeklerinden yedirme. İşte bundan sonra yani yabancının Edward'ın tehlikeli olmadığını anladıktan sonra ondan yararlanma süreci geliyor. İşte bu süreçte Edward, Makasen Edward tek başına o üstün budama yeteneği sayesinde adeta kasabaya renk katıyor. Her şey güzelleşiyor, bahçeler renkleniyor, insanların saçı değişiyor, hatta köpekleri bile güzelleştiriyor Edward. Ama ondan yararlanmak isteyen ve onunla yatmak isteyen Joyce reddedilmeyi kaldıramıyor ve alttan alta onun kendisine saldırdığı yalanını yaymaya başlıyor. Zaten bunun öncesinde kasabadaki felaket tellalı en baştan beri Edward'ın bir şeytan olduğunu yaymaya çalışıyordu ama sözleri karşılık bulmuyordu. Neden? Çünkü bu yabancıyı, Edward'ı kendilerine benzetme, kendileri gibi yapma ümitleri henüz sona ermemişti, bitmemişti.
Enleri tedavi edilir, makaslar çıkarılır ve Edward kendileri gibi birisi olabilirdi. Ümit vardı henüz ve Edward henüz kimsenin tavuğuna kış dememişti ve zararsız gibi duruyordu. Ama söylediğim üzere Joyce'un bir bakıma Edward'a olan ilgisi ve ona daha sonra yaranma gayretinin boşa çıkması sonrasında kasaba halkı Edward'ı dışlamaya başladı. İşte bu dışlama süreci, yani hafiften alttan alta başlayan bu dışlama süreci kız arkadaşının Edward'a ilgi duymaya başladığını fark eden bir manyak tarafından körükleniyor. Edward'ın kendi evlerine bir hırsız gibi girmesini sağlıyor ve onun toplum içerisindeki imajına bir darbe daha vuruyor. Hem de çok güçlü bir darbe vuruyor. Aslında Edward'ın bu sessizliği içten içe bir çığlık barındırıyor. Edward bir yönden hem üretici ve yapıcı ama aynı özelliği, yani enleri ona yıkıcılık ve yok edicilik özelliği de veriyor. Makas enleri ilgiyi kendi üzerine çekerken onun yemek yemek gibi, birisine sarılmak gibi eylemleri yapmasını da engelliyor. Makas enleri örneğin çimleri işlemesini sağlarken ve ilgi çekerken üzerine bir taraftan da insanlara zarar verebiliyor. Ve tüm bunların sonrasında en son aşama dışlama ve yok etme süreci başlıyor. Toplum onu kaçırıyor. Edward artık onların içerisinde yaşayamıyor. El üstünde tutulan Edward aynı kişiler tarafından hem de adeta taşlanmaya başlanıyor ve kaçıyor. Orada barınabileceği bir ortam kalmıyor. İlginin ya da sevginin nefrete dönüşme süreci çok güzel anlatılmış. Birisi sizi sever ama karşılık göremezse sizden, sizi sevmesine yol açmış yönleriniz bu kez sizden nefret etmesine neden olabilir. Yani makasenler ne kadar da güzel denirken sizin için ya da bir başkası için bir süre sonra şöyle denebilir: makasenlere bak ne kadar da iğrenç. Peki Edward gibi bir meleğin toplum tarafından şeytanlaştırılarak, dışlanarak orada yaşayamaz ve barınamaz hale getirilmesi ya da gelmesi size ne anlatıyor? Her dönemde ve her toplumda aslında böyle vakalar yaşanmıştır. Farklı olanlar önce ilgi çeker. Sonra farklı yönleri, yani önceden ilgi çeken o farklı yönleri törpülenmek istenir. Ve bu başarılamazsa eğer o kişi toplumdan dışlanır. Bu süreç aile hayatında da böyledir, okul ortamında da ve iş hayatında da. Şunu söyleyerek ve şununla bitirmek istiyorum. Farklılıklar aslında zenginliktir. Bunlar sizi siz yapan değerlerdir. Asla farklı olmaktan utanmayın. Hayat inanın başkaları ne der diye yaşamak için çok kısadır.